Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. İlk tek hesaplaşma bir girelim. Proluğumuzu görelim. Siz hiç beni oynayışımı görmediniz Brawl Stars'ta. Bu benim ilk videom olacak. O yüzden on like yeterli ya da bir like, beş like, beş like yeterli. Diğerleri on bin, yetmiş bin like istiyor YouTuber'lar. Bana sadece beş like yeterlidir. Yeterlidir. Abone olmayı da unutmayın. Yani hiç hayal edemiyorum. Yani düşünsene yüz aboneyiz. Yani yüz kişi beni nasıl takip etti anlamadım. An- yani anlamam. Anlayamam yani anlayamam. Bildiğin anlayamam. Frank bizi öldürüyordu vallahi. Yaklaşma Frank. Barış yapalım. Yaklaşma Frank. Frank adam ol. Adam. Adam olacaksın adam. Frank adam olacak. Of. Canım seksen dört. Ağla Frank ağla. Kötüsün bro. Biz kimle kaldık? O kim? O karakterin adı ne lan? O bir hayvan gibi oluyormuş. Hop dodge. Hop dodge. Olsun, ikinci olduk. Bu kim bilmiyorum. Olsun. Şimdi çıkalım. Kupa kasacağız. Başka karakter oynayalım. Max'in yok ya, Crow'da kalalım arkadaşlar bence. <clears throat> Bence Crow'da kalalım. Crow'da kaldık. Tek hesaplaşmayı tekrardan oynayacağız. Başlıyor maç. Oyuna bu arada Drago geliyor. Yani Brawl Stars oynayanlar için Drago geliyor. Herkes biliyordur. Bence. Bence herkes biliyordur. Bak hanedan Mike var. Dynamike arkadaş olalım. Yani Barış Barış. Barış Özcan. Barış Özcan kim lan? Evet, devam ediyoruz. Orada bir Shelly var. Shelly'e bir sıkalım. Shelly'yi tutturduk mu? Allah Shelly burada. Arkadaşlar bu sefer kötü oynadık. Karakter değiştirelim. Tamam, karakter değiştirelim. Max, Max, Max. Max'te bir gittik kaldık. Max oynayalım. Max, Max.
Hmm, noob'lar geldi, tamam noob'lar. Spike. Sen iyi bir karaktersin, seviyorum seni ve beni öldürdün. Noob'lar dedik, öldürdün. Arkadaşlar pardon. Ben Prime'ımı açmadım.
Turbo time!
Hmm, aynen doğru söylüyor Yunus Başkanım. Ee, şimdi başlıyoruz. Yeni savaş topu oynayacağız bu sefer. Ağızlarına vurduk diyebiliriz.
Turbo time!
Hep bizimki böyle Frank varsa kazanmış sayarım ben kendime. Sal abi. Bas bas bas. Adam sütü var. Gel gel gel.
Who did that?
Ahmet baba bile var ya Baba
To the max!
Evet böyle. bir sıfır yeniyoruz.
Babası çıkardı ya çok kötü ya.
Abi. Ne yapıyor bu derdi? Böyle mal mısın oğlum? Pem gidiyor bizim. Gol be. Böyleyiz. Yendik, yendik. Şimdi son bir maç atarsak bir star hediyesi açacağız. Bir savaş daha kazanalım. Mo Oo, wow. Abi biz proyuz ya. Orada Mortis sıkıntı be. Ama biz daha sıkıntıyız. Benim seninle işim yok da. Benim seninle işim var. Ha, senin benimle işim. Bak.
Didn't see you there.
Wait. Mortis. Geri bas Mortis. Bu kim? Yakınına girdik, öleceğiz ha. Öldük. Jacky'ye dalmasın diye yaptım.
Turbo time!
Arkadaşlar Squad Buster denediniz mi hiç? Ben denemedim. Yaklaşma Mortis. Mortis yaklaşma.
Energy levels.
Yürü be Jackie. Gol be. Arkadaşlar oynuyor muyum? Yorumlara yazın.
Faster than lightning!
Şuraya versem aldık. Abi veremedim ya. Kendim oynuyorum sanacaklar. Benim yüzümden gol yedik. Olsun beyler olsun.
Why is everyone so slow?
Orada durun dedik.
Need more energy drink.
Oğlum alırsın lan bir Mortis'i.
Turbo time!
Koşturuyor devlet çiftçilerinde.
Turbo time!
Abi koşun. Dal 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 dal. Yürü be. Yürü. Git. Öldü deme Jackie.
Ben gerçekten oyuncu öğrenmiş.
Hı.
Bana beş sene. Yok yok.
Abi. Git. Ne yapıyorsun ya?
Abi orası ya.
Tamam. Yürü. Yürü. Adamlar ona bakıyor. Yürü. Gol be. Abi kazandık be. Frank de bir şey yapamadı arkadaşlar. Evet. Hızlı hızlı. Nasıl süper ender. Efsanevi beklerdik. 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 iki yüz şey de kazandık. Güzel. Max oynamayı bırakalım artık. Artık böyle destanslara geçelim.
Ne
Destanslarda Edgar'ı alalım bence. Hı? Edgar'ın kostümleri var mı bakalım.
Şey değil mi?
Var. Alamam ki zaten.
Çok güzel. Bu çok güzel.
Kaç benim şeyim var? Olsun. Şimdi savaş topumu yok. Şu oynayalım ya. Çift hesaplaşma oynayalım.
Oynamasını falan çok güzel yapmışlar bunu.
Çift hesaplaşma oynayalım. <clears throat> Başlıyorum. sekiz bit var yanımda. Piyano.
Abi.
Öldürecekler. Abi beni öldürüyorlar. Kasıyor. Kasma lan. Oh.
Bu nasıl oynuyor ya?
Oh, abi ya.
Geldik ya. Çok güzel.
Şimdi devam ediyor. Maç bitsin, kapatacağız artık. Sıfır hüküm olması şurada.
Değil.
Üh. Abi o ne lan?
Kardeşim. Burada saklıyorum.
Git. Ne oldu ya? Beyler. Üf.
Ben diyeceğim en telefonu vereyim Neyse tamam tamam.
Oraya ben bir atlarım abi.
Parasını verdiler.
Öldü öldü. Öldürdük arkadaşlar. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bu Brawl Stars, Brawl Stars bölümü bu kadardı. Başka videolarla görüşmek üzere. Bye bye.